Merhabalar, e, ismim Fatma Akbaba Kadız. E, BURSAGAZ e, Doğalgaz şirketinde çalışıyorum. SOCAR bünyesindeki bir şirket e, BURSAGAZ. Harita ve G I S Baş Mühendisi olarak çalışıyorum. E, C B S altyapımızı Başarsoft e, hazırlıyor. DoaBİS uygulamamız var, web uygulamamız var. E, bununla birlikte Yol Bil uygulaması kullanıyoruz. E, bütün doğalgaz e, C B S şebeke ağımızı Başarsoft'tan kullandığımız MapInfo üzerinden, DoaBİS üzerinden kullanıyoruz. E, şöyle, ben sektöre on üç yıl önce e, başlamıştım. E, on üç yıl önce başka bir doğalgaz dağıtım firmasındaydım. Burada Başarsoft'la birlikte C B S altyapısını kurmuştuk e, o şirketin. E, ilk olarak o şirkette tanışmıştım. Çok güzel bir birlikteliğimiz vardı. Sonrası Bursagaz'a da geçtiğimde e, şanslıyız ki Başarsoft'la devam ettik. E, burada da aynı şekilde Başarsoft'la aktif olarak görüşerek çok güzel, çok e, açık iletişimli e, bir ilişkimiz var. Tüm ölçümler, şebeke ölçümlerinin e, çizilmesi, kullanılması, bilgi ağı ve en önemlisi raporlama. Bununla birlikte abone bilgi sistemine olan bağlantıları sayesinde aboneliklerin alınması bu konularda bize çok çok büyük katkıları sağladı. En büyük katkılarından biri de kaçak e, aramalarında kullanmamız, hatların yerini bulmamız ve e, gaz kesmelerde, gaz kesme modülleri herhangi bir arıza olduğunda gaz kesme modülünü kullanarak e, çok daha hızlı bir şekilde arızayı tespit edip e, onarabiliyoruz. E, dediğim gibi bunlar, bunların yanında tabii ki en önemli bize sağladığı yarar raporlama. Çok hızlı bir şekilde e, birkaç dakika içinde ya da e, bazen saniyeler içinde istediğimiz raporları hazırlayıp çekebiliyoruz. E, tabii ki hani piyasadaki diğer firmaların kullandığı uygulamaları da biliyorum. Her uygulama kendi içinde çok güzel e, olanaklar, imkanlar sağlıyor. Başarsoft'la çalışmak en başında Başarsoft çalışanlarıyla birlikte çalışmak büyük bir artı sağlıyor. Dediğim gibi kolay iletişim, e, çok hızlı çözümler sunması. E, ben en ufak bir sorunum olduğunda da biriyle iletişime geçip onu hızlı bir şekilde çözebiliyorum. Bu benim için çok çok büyük bir avantaj. Hani bir sorunu çözmek için günler, haftalar, aylar beklemiyorum. Ya da bize yenilikçi çözümler çok kolay, çok fazlasıyla sunuyorlar. Her zaman akıllarında bir fikir vardır bizim sorunlarımızla ilgili ve geliştirmemizle ilgili. Bu açıdan da Başarsoft'la çalışmak gerçekten keyif veriyor. Benim için gayet iyi. Ben eski şirketimde dediğim gibi yine aynı sektörde olduğum için katılım sağlıyordum. Bu benim sanırım altı ya da yedinci katılımım olacak. Her zaman aynı düzende ilerliyor, aynı kalitede ilerliyor ve her yıl bu konferansı bekliyoruz keyifle. Hatta arkadaşlar arasında bu yıl gidiyor musun, ne zaman gidiyorsun, ne zaman başlıyor heyecanlarını konuşuyoruz. Gayet o yüzden seviyorum bu Başarsoft'un konferansını ve en önemlisi de tabii ki sektördeki diğer arkadaşlarla karşılaşıyoruz, paylaşıyoruz. E, artık yıllar geçtikçe tanıştığımız insan sayısı artıyor ve her tanıştığımız insanlarla da çok daha farklı şeyler öğreniyoruz sektöre dair. Yani şu anda da halihazırda bir projemiz var e, tamamen web'e geçmekle ilgili. Hani bunun gibi yenilikçi fikirleri çok olduğu için aslında o kısımda Başarsoft'a güveniyoruz bize getireceği fikirler için. Ee, bizim herhangi bir şey sunmamıza gerek kalmıyor. Zaten halihazırda ellerinde birçok fikir oluyor. Ee, dediğim gibi sektörde beklentimizi çok güzel karşılıyor. Ee, daha da karşılayacağını tahmin ediyorum.